Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim. Free Fire'ın 20. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire'da BR dereceli atacağız. Fakat BR dereceliye geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu aşağıdan like atmayı ve aşağıdan da kanalımın bildirim zillerini açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diyerek bunları yaptıysanız sizleri daha fazla bekletmeden ve daha fazla sıkmadan Free Fire'ın 20. bölümüne geçelim. Uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Harita Kalahari arkadaşlar. Tekrardan videoma hoş geldiniz diyerek arkadaşlar hızlıca Old Hampton mu nedir adını bilmediğim yabancı Arapça bir şey yazıyor. Buraya atlayacağım arkadaşlar, fakat benle beraber bir kişi daha atlıyor, haritada gördüm arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz Free Fire korku serileri, bu arada korku serisi demişken biliyorum korku serisi diyorum, atmıyorum ama yakında öyle bir korku serisi atacağım var ya, aklınız gidecek, o kadar mükemmel bir korku serisi atacağım. Düşünüyorum bu aralar acaba ne atabilirim ne atabilirim diye, bilmiyorum, farklı bir şey bulmak. Bekle. Tamam. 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 Mükemmel. Çok mükemmel. Çok iyiydi arkadaşlar. Cidden yalan yok. Adamı alabildim, şükürler olsun. Kukla da bayağı işe yarıyor. Bayağı cidden işe yarıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız Free Fire benim çocukluk oyunum. Çocukluktan beri bıkmadan, usanmadan oynuyorum arkadaşlar. Yani cidden uzun zamandır küçüklükten beri oynuyorum Free Fire arkadaşlar. O yüzden Free Fire'ı daha çok video olarak atıyorum, tercih ediyorum. Çünkü Free Fire dediğim gibi benim çocukluk oyunum yani. Çocukluktan beri oynadığım oyun olduğu için alışığım. Yani bir sürü modlar geldi geçti, bir sürü şeyler geldi geçti. Yani o yüzden Free Fire atıyorum bu aralar fazla şekilde. Ama bir gün Free Fire'a da ara verip korku serisi, yani korku oyunları, korku videoları falan atmayı düşünüyorum. Onu da yakın zamanda yapacağım. Nerede adam?
Double kill.
Çok iyiydi. Mükemmeldi. Biraz arkadaşlar biliyorum, bir dakika. Biliyorum arkadaşlar, biraz durgunum. Fazla konuşmuyorum bu videoda. Çünkü arkadaşlar şu anda fazla şey yapasım, konuşasım yok. Niye diyecek olursanız bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü cidden fazla konuşasım yok. Yapma. Nereden vurdu beni? Olur. Nereden vurdu beni? Koş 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 koş. Tabii beni oradan vurdu da nasıl vurdu beni o kadar sert şekilde anlamadım. Vallahi canımız olsun, yanlış anlamayın ama ölecektim ya. Neyse şuraları yok. Mermi, kit mi bir şeyler al. Az daha ölüyordum ya. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız Free Fire'ın 20. 30. 40. 50. artık aklınıza ne kadar gelirse devam serilerinin gelmesini istiyorsanız, farklı farklı modlarda oynamamı istiyorsanız, eş derecede bunun içine dahil olmak üzere bu tarz modları oynamamı istiyorsanız lütfen aşağıdan kanala abone olun, like atın, bildirim zillerini açın. Tamamen hepsini yapmak ücretsiz arkadaşlar. Yani ücretsiz şekilde abone olup video atıp like atıp videolarımı izleyebilirsiniz. Tabii ki de abone olmanız için, like atmanız için bir tane YouTube kanalı olmanız şart. Yani bir tane YouTube kanalınız olacak ki abone olabilirsiniz. Eğer bir tane YouTube kanalınız yok, iyisinden kötüsünden fark etmez. YouTube kanalınız yoksa arkadaşlar o videoyu abone olamazsınız o kanala. Ayrıca o videoya like atamaz, yorum yapamaz, bildirim zillerini açamazsınız. Onun için bir tane YouTube kanalı olması şart. YouTube kanalı olmayanlar için abone olmasalar da olur, sıkıntı yok. Ama YouTube kanalı var, izliyor, abone olmuyorsa sıkıntı. Abone olursanız sevinirim. Ben sizlere emir vermiyorum. Olmak isteyenler olsun. Ama olursanız da çok ama çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, benim 4x şart, şart yani 4x olmadan hiçbir şey olmaz. Hatta param yetiyor. Yani <gasps> fazladan kancalı tabanca niye aldın akılsız? Aa, ne? Aa, param var, param var, sorun yok. Tamam, param var. 300 liram var. Yeter 300 lira. Tamam. Tamamdır. Mükemmel Efso ya. Efso resmen mükemmel ya. Ötesi. Şimdi biz nereye gideceğiz? Nereye gidebiliriz? Şu tarafa doğru bir uçuş gerçekleştirebiliriz. Şöyle.
Gerçekleştirdik. Hadi hadi tam da tepeye. Tamam. Burada ben biraz kendimi daha da güvencede hissediyorum. Adam var. Yatılmıyor mu yatma tuşu? Şu an sıkmayacağım. Çatıdayım ve yerim belli. Tamam, bura bir tık daha iyi, bir tık. Ama bir tık daha iyi. Evet arkadaşlar, ama burada önümdeki evden dolayı da etraf gözükmüyor, adamlar falan. Şu an sıkmayacağım. Müsait bir ortam bekliyorum ama sıkacağım. Şu an adam hareketli durursa sabit. Tamam bak. Tam aradım. Mermim yok ya. Mermim çok kısıtlı. Adam oradaymış demek. Adam oradaymış. Bismillahirrahmanirrahim. Arkaya geçiyorum. Bu duvar bir tık daha güvenli. Ya bu ne seri gibi dolaşıyor adam da, tövbe bismillah ya. Ses ver ya. Ne bu gizli ajan gibi davranıyor. Kaderinde ölmek varsa amel defterine senin öleceğin yılı tarihi yazdılarsa yani öleceksin. Kurtuluşun yok. Ne böyle ajan gibi davranıyorsun bari. Bizi de uğraştırıyorsun ya aman. Alan geliyor, nane yedik. Nane derken ya bitki olan nane var, onu yiyorsunuz yani, o güzel, ben yiyorum. Yani naneyi yemek de oradan, o laf da oradan geliyor. Naneyi yiyorsun, sonra da bir bakmışsın naneyi yedin diyorlar. Nane yani, nane bildiğim bitki nane. Ferahlaştırıyor. Ya ben ne yapıyorum? Ben tıp mıyım burada şey yapıyorum, tövbe bismillah. Hayır. Bak bunun olacağını kesinlikle ama kesinlikle biliyordum. He, seni de raporlayacağım. Anormal hareket. Hile, hile şöyle var. Benim ansızın bana vurup öldürmesi. Bariyerlerin içinden kesinlikle geçti. Bariyerlerin içinden siz de gördünüz. Geriye sarın, bariyerlerin içinden geçtiğini göreceksiniz. Bir, anormal kafadan vuruş. Cidden anormal kafadan vurdu. Neyse buna bu kadar yeter. İnşallah bak. İnşallah. Var ya bunun için 12 rekat namaz kılacağım. İnşallah bir ay oyundan banlanırsın da oynayamazsın. İnşallah. Orada beni gözlüyormuş meğerse.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Harita Sibera'da arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Kulaklarınızı açın ve beni iyi dinleyin. Bu maç diğer eldeki gibi olmayacak. Kesinlikle. Bu maçta aşırı aksiyon, aşırı gerilim. Başka bir şey bulamadım işte. Bunları bulacaksınız. Ona göre videoyu izleyin. Şimdiden beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürlerimi ileterek aşağıya atladım. Bir avuç buldum. Keşke bulmaz olsaydım. Çatılarda geziyoruz Noel Baba gibi, o çatıdan o çatıya atlıyoruz. Adam varsa bak aniden çıkmayın. Kalbime iniyor sonra. Sevmiyorum ben öyle. Çıkacaksanız haber verin çıkacağınızı da, ona göre biz de iş yapalım yani. Kalp krizi geçirmeden duralım yani. Bir anda bir aniden çıkıyor var ya, Granny çıksa bu kadar korkmam. Bir ara bir tane düşman çıktı karşıma lap diye, tamam mı? Ama sana yemin ederim öldüm. Ölmedim arkadaşlar. Ölseydim şu an sizlere video atamazdım. Ölmedim ama maalesef bayağı bağırdım çığırdım ama o zamanlar tabii video yoktu. Video yoktu derken yani video çekmiyordum YouTube'da. Aktarmıyordum falan filan işte. Ne oluyor ama? Ya ne oluyor ya? Şimdi yürüme özürlüsü falan mı oldun sen dostum? Bir boşluyorum, ne yapıyorsun? 4x almam net şart. Çünkü 4x biraz daha hakem olursak geri dönüp de gel buraya 4x alla uğraşamam. Var mı 4x'imiz? Tamam. Şimdi AK bulursak takarız. Ay keşke başka bir şey dileseydim ya. Tamam. Mükmemmel. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle videoyu bir 5 dakika sonra başlatacağım. Azıcık daha utlandıktan sonra videoyu başlatırım. Şimdilik herkese ama herkese görüşürüz. Neyse arkadaşlar, bayağı utlandım artık, çantada değer kalmadı. Ben de ne yapayım? Yaz tutacak değilim tabii ki de, buradan gideceğim, yapacak başka bir şey yok. Tam sonu alalım. Şöyle bir silah buldum ama koymayacağım şimdi. Şöyle bir şey buldum. Gördüğünüz gibi. Böyle silah gibi bunu yerleştiriyor, tarıyor önündeki adamı. Çok mükemmel, bayağı da hasar veriyor bu arada, öyle küçük bir şey deyip geçtiğine bakmayın. Adamı var ya, öldürmek dışında yani işkence falan yapıyor. Can götürtüyor. Diyeceğim yalan olur aslında, normal ben adama nasıl sıkıyorum can götürüyorsa o da bunun gibi adamı gördüğü an, tespit ettiği zaman bu şey silahımsı şeyin radarına girdiği an şey oluyor. Adamı. Tamam. Tamam.
Şimdi ben buraya geldim. Tamam, burası neresi? Geçit meydanı, aynen. Evet, geçit meydanı. Geçit meydanında bakalım adam var mı? Geçit meydanında adam varsa artık savaşacağız. Yoksa da artık çekip gideceğiz. Ne yapak burada? Duracak halimiz yok. Adam var mı? İnşallah adam yoktur. Şimdi adamla uğraşacak halim yemin ederim hiç yok. Kolum ağrıyor. Evet. O yüzden biraz zor şey oynuyorum. Kötü oynuyorum. Yani şimdi arkadaşlar diğer elde adam ölme sebeplerimden biri kolum ağrımak değildi. Yalan olmasın. Neydi söyleyeyim mi? Benim oraya çıkıp kancalı tabancayla o çatıya geçmeye çalışmamdı hata. Yani adam gitti sandım falan filan. Adam gitti sandım aslında. Sonra bir de hızlıca adam görmeden falan geçmeye çalışayım dedim. Adam meğerse orada falan pusuyordur büyük ihtimal. Benim çıkmamı bekliyordu. İşte adam da o fırsatı yakaladı ve vurdu, beni öldürdü. Buz koymaya da vaktim olmadı. Açıktaydım, bayağı açıktaydım. Yani düşünün şunu, duvar düşünün. Böyle duruyordum. Adam geldi beni taradı. Yani buz koymaya da vaktim yok. Şöyle buz koyarım tamam da öyle buz koymama da vaktim yok. Bari buz koymuşlar şu iki buzun arkasında durak da. Şu adam sanmasın. Tamam. Hiçbir şey yok. Sağlam, temiz. Şimdi arkadaşlar yani canlı yayın açıyorum artık. Yarından sonra canlı yayın açılıyor arkadaşlar. Yani canlı yayın açılıyor derken yani canlı yayın şeyi açılıyor. 50 aboneden sonra canlı yayın açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de 65 abone oldum ve artık canlı yayına yaklaştım diyelim. Hatta canlı yayın 24 saat içinde hazır olacak. 24 saat içinde canlı yayın açacağım arkadaşlar. Yani bugün değil yarın kesinlikle canlı yayın açabilirim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar canlı yayınlarımı kaçırmak istemiyorsanız bildirim zillerini açabilirsiniz. Canlı yayınlarda ne yapacağım? Canlı yayınlarda nasıl YouTube videosu çekiyorsam o şekilde canlı canlı yapacağım. Yorum yazabilirsiniz, onu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Mükemmel bir şey olacak. Canlı yayında korku oyunu oynayacağım çoğunlukla canlı yayınlarda. Çünkü arkadaşlar canlı yayınlarda korku oynamamın sebeplerinden biri adam olması. Evet, adam var çünkü. Hem de şu çaprazımızda, tam şu tarafta. Altta burada da kancalı tabanca olacak var ya, şuraya çıkar şunun tepesine. Ya da şu atış platformu olacak, bunu koyardık buraya. Onun tepesine uçar giderdik. Adam vardı arkadaşlar, ben adamın yolunu gözleyecek değilim. Şu evlerden birine gireyim. Şu anlık oralarda bir yerlerde pusayım artık alan gelene kadar. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Çarem yok. Evet arkadaşlar eve geldim, hatta ne yaptım sizlere şöyle göstereyim. Şuraya benim bir tane o silah şeyinden koydum. Bir tane daha var bu arada, sıkıntı etmeyin.
Bir tane daha buldum, onu oraya bir yerleştireyim dedim. Adam gelirse sıkıntı olmasın diye. Onu da oraya yerleştirdim ve şu anda burada duracağım. Biraz burada adamlar falan geliyor mu diye bir kontrol edeceğim. Fakat önümde, tam önümde şu kuzey tarafta adam var. Şu an görüyorsunuz zaten. Ama hiç dalıp da riske atmak istemiyorum kendimi. Burada pusacağım. Adam benim radarıma girerse adama rushlarım, sıkarım, öldürmeye çalışırım elimden geldiğince. Yani o yüzden şu anlık buradan çıkıp yerimi terk edip oraya gidemem. Hatta alan gelene kadar burada pusacağım arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bak ben polisim. Aynen polis deyince. Aynen ben polisim. Tövbe estağfurullah. Polis ne alaka ya? Ben de heyecandan şeyden ne dediğimi bilmiyorum cidden. Bir polis diyorum, bir itfaiye diyorum, bir ambulans diyorum, bir o diyorum, bir bu diyorum. Bu da ne polismişse. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Burada kaldım. Şimdi dışarı çıksam her yerden vurulacakmış gibi hissediyorum. Oo, çok uzakta beni görmüyor. Çok uzakta. Sizce ne diyorsunuz, gidek mi? Sizce gidek mi? Adam aslında şu tarafta da bir tane var. Tam şu yöne baktığım tarafta. O drop'un o şu ışığın drop'un oldu, kısaca drop'un oldu o taraflarda da adam var. Bu taraflarda da var. Şu tarafta da var. Şu evin içinde de olabilir. Bence benim için en güvenli yerlerden biri burası şu anlık. Belli bir süre burada pusabilirim. Geriye 6 kişi kaldı. Alan zaten küçüldü. Elimden geldiğince birazdan zaten buradan çıkıp şu taraflara doğru gitmek zorunda kalacağım. Arabası var. Yalan yok, arabası var. Ben ona sıktım ama o panik yapacak ve adam hıp hızlı sürecek ve kaçacak. Bu sefer de diğer düşmanlar yerimi tespit etmiş olacak ve bu eve direkt otomatik olarak rush atacaklar beni öldürmek için. Ve ben de maalesef ona göre ölür müyüm bilmiyorum ama şu an yerimi belli edebilirim. Ah be, uçta. Kafadan sıkabilirim belki. AVM'si varsa sıkıntı. Adam. Vallahi adam geliyor. Ha, dibimde dibimde, sıkıntı yok, dibimde.
Okey. Okey. Tamamdır. Ön çektik. Alan gelecek. Alan gelecek. Evet. Alan gelecek. Ben buradan her türlü çıkmak zorunda kalacağım. 5'ten 1 çıkart 4. Son 4 kişi kaldı. Ve o maalesef aklıma gelen oluyor. Geriye 3 kişi kaldı. Biraz daha burada pussak iyi olur mu sizce? Bence artık yapacak bir şey yok. Dalmam lazım. Adama çok sert vurdum ya. O adam ölmedi. Plan yapmam lazım. B plana geçmemiz lazım. B planı, bunları rushlayacağız. Ya öleceğiz ya öldüreceğiz durumuna geleceğiz. Yani ne yapıyoruz? O zaman bu dakikadan sonra action yaşamak bizim de hakkımız diyoruz. Action'ı alan geliyor bu arada, şaka. Bak ya. Gittikçe yaklaşıyor. Alan gittikçe de küçüldü. Birbirini. Hadi. Hadi dostlar, hadi. Hadi, bu daha başlangıç.
Kill.
Bu daha başlangıç. Hadi hadi. Hadi. Hadi dayan dostum. Bedo, Bedo, Bedo. Benim alana girmem lazım. Alan. Alan. Şaka yapıyorum. Alan orada olamaz. Alan alan çok küçüldü baba ya. Dostlar, alan çok küçüldü. Aa, bir tane daha varmış lan. Nerede bir tane daha oldu?
Triple kill.
Sorun yok. Bak demiş, son bir kişi kaldı artık, ya birinciyiz ya ikinciyiz.
Quadra kill.
Ve arkadaşlar, sonunda birinciyiz. Evet arkadaşlar. Sibera'da da Kalahari'de birinci olamadık fakat Sibera'da da birinci olduk arkadaşlar. Son kişiyi de hakladık. Son darbemizi vurarak birinci olduk. Bakalım kaç artı verecek ve mükemmel bir artı verdi. Hızlıca lobiye gidiyorum arkadaşlar ve tekrardan videoyu başlatıyorum ve bu sefer de videoyu bitiriyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Videoyu bitiriyorum. Neyse, o zaman hızlıca hızlıca lobiye geçiyorum. Lobide görüşürüz.
Evet arkadaşlar, lobiye sonunda mutlu bir sonla gelmeyi başardık ve birinci olduk. Hatırlatayım tekrardan. Birinci olduk arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamını... Lan bu kaplan ne ara beyaz oldu lan? Daha yeni turuncuydu, bu ne ara beyaz oldu? Neyse ama beyaz be, ister beyaz olsun, ister siyah olsun, ister kırmızı olsun, bana ne. Neyse, biz nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like, videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse eğer videoyu beğenme tuşuna, aşağıdan beğenme tuşuna basmayı ve bildirim zillerini de açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Yarından itibaren canlı yayınlardayım arkadaşlar. Canlı yayınlarda tekrar ama tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinize çok ama çok hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.